Haydi o da çıkacak.
Karın altında taş var mıydı lan?
İstop.
He var var.
Kuyucu şey var.
Sağ yap gel, sağ yap gel.
Ha, taşa çıkacak.
Taş biraz şey yap oğlum gel.
Gel taşa çıkıyor.
Taşa çıkacaksın yani.
Az canlı gaz vereceksin, canlı gaz vereceksin.
Düzelt orayı da.
Sağlı, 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 sağlı. Sağ, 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 sağ.
Tam az daha sağ yap. Çukura düşüreceksin yine tekeri ha.
Ha, ha.
Yo yo çır düşmez gel sen öyle gel.
Abi düşecekse taş koy vurun bak.
Gel.
Düşmez lan gel düşmez.
Gel, sağlı gelse.
Bin gayrı arabaya le.
Gel düşmez gel.
Bin içine, bin, bin, bin de gel.
Zaten han başına çıkmak üzere o teker. Şu kadar kaldı şu kadar.
Çıktı, biri çıktı zaten.
Gel.
Gel, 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 gel.
Araba kendini aldı, vincin yok.
Vincine vincine.
Gel, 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 gel. Gaz veriyor.
Allah körük getirdi.
Ha. Sağlı gel, sağlı, sağlı.
Ona kaydırıyor.
Arabayı sola asılıyor.
Halat oraya atlıyor.
Kaydırıyor. Doldurak dedik orayı.
Doldurun dedim ya.
O tarafı dolduracağız kalk.
Dedim ya abi dol, dolsun orası. Ya da asılacağız geldiği kadar.
Burası zaten çıktı han başına da.
Şuraya taş dolduralım ha.
O değil de bu videoyu çektiriyorsun, kaynakçı görmesin bu videoyu.
Han başına çıktı zaten de.
Bak burada duyuyor şimdi bu da. <laughs>
O zaman vinçle vinçle asılayım ya.
Gruba at, gruba. Asıl ya, az da can versen de.
Asıl oğlum yani yapacağım.
Zaten bu taraflar kurtardı.
He zaten sol ön teker badanaj yapıyor ya.
Bu taraf arkada taşın üzerinde şu anda. Sıkıntı yok.
Bu taraf sıkıntılı, orada sıkıntı yoktu.
He, bu yana kurtardı zaten. O.
Kuyucu bana doğru kır direksiyonu. Kuyucu.
Evet devam çıktı.
Ha devam et.
Devam, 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 devam.
Devam.
Hadi.
Haydi, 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 haydi.
Tamam dur şimdi. Şu altını dolduralım şunun geçtiği yeri.
Tamam arkadan taş verelim.
Ha.
Ha. Tamam bundan sonra araba çıktı sayılır. Tamam.
Evet arkadaşlar. Av da bitti, macera da bitti sayılır.
Arkadan taş verelim abi.
Evet sabah dokuzdan beri uğraşıyoruz.
Bu taraf zaten iki teker de çıkmış.
Şu anda saat on iki.
Çukuru baktınız mı tekerin yardığı çukuru.
Çekeceğim çekeceğim. Arabanın perişanlığını çekiyorum şu anda. Şöyle gördüğünüz gibi.
Atır sağ. Atır atır.
Oğlum keser burada kalmış ya.
Buralar yetmiş santime yakın derinliği.
Oğlum malzemelerimi kaybetmeyin lan. Bak.
Bak bak keser içinde kayboldu. <laughs> Yani
Tamam çekilin çekilin.
yeter, bu kadar rezilliğimizi göstermeyelim daha fazla, yeter.
Aa. Yeter oğlum.
Yine rezillik mi çektim lan?
Kafam döndü lan.